Hocam tebrikler.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Yeni sezon, yeni bir saha. Güzel bir sonuçları sormak istersin.
Evet. Evet, her şey güzel oldu. İyi başladık. İstediğimiz oyunu sergilediğimizi düşünüyorum. Bol gollü geçti maçımız. Güzel pozisyonlara da girdik. Değerlendiremedik ama oyun anlamında, tempo anlamında istediğimizi yakaladık. Güzel bir başlangıç oldu. İnşallah sonu da güzel olur. Rakibimizi de tebrik ederim. Centilmence bir maç oldu. Her iki takım da sakatlıksız, kazasız belasız atlattık.
Beklentilerini karşıladı ilk maçın istediğiniz
Tabii ilk maç her zaman için zor olur biliyorsun. Sezonun ilk maçıydı. Yeni bir sahadayız. Çalışmalarımızı denizle yapıyoruz zaten. Sahaya ilk maç olduğu için yeni girdik. Ama güzel bir maç oldu. Sonuç güzel oldu. Her şey iyi.